X küp artı x kare artı 1 üzeri 5 çarpı 3x kare artı 2x dx integrali. Şimdi burada neye dikkat etmemiz lazım? X küp artı x kare artı 1'in türevini aldığınızda size 3x kare artı 2x verir. Yani şu ifadenin türevi sağ tarafta var. Bu size neyi gösterir? Değişken değiştirme, substitution dediğimiz kuralı uygulamanız gerektiğini gösterir. Eğer bir ifadede bir parçanın türevi yanında varsa değişken değiştirme uygularız. Ve değişken değiştirme uygularken de buraya ne diyeceğiz? U diyeceğiz. Şimdi integrali ben tekrar yazıyorum. İntegral x küp artı x kare artı 1 üzeri 5 çarpı 3x kare artı 2x dx. Burada yapacağım şu: x küp artı x kare artı 1'e u diyorum. Her iki tarafın türevini aldığımda 3x kare artı 2x çarpı dx du olur. Bu ne demek? Dx eşittir 1 bölü 3x kare artı 2x çarpı du. Yani ben integralde dx gördüğüm yere 1 bölü 3x kare artı 2x çarpı du yazacağım. Aynı zamanda buraya da u dedim. X küp artı x kare artı 1 yerine de u yazacağım. Bu benim integrali almamı kolaylaştıracak. U'yu yerine yazalım. U üzeri 5 çarpı 3x kare artı 2x çarpı dx yerine ne yazıyorum demiştik? 1 bölü 3x kare artı 2x çarpı du yazıyorum. Dikkat edin, burada 3x kare artı 2x'ler sadeleşti. O zaman benim integralim son hali şu şekilde. U üzeri 5 du. Üstel bir fonksiyon var burada. Üstel fonksiyonların integralleri nedir? X üzeri n tipi bir üstel fonksiyonun integrali üsse 1 ekleyip paydaya yazarız ve yine üsse 1 ekleyip x'in üstüne yazarız. O zaman buradaki benim integralim de ne olacak? 1 bölü diyeceğim. 5'e 1 ekleyerek paydaya yazacağım. Çarpı u üzeri yine 5'e 1 ekleyeceğim. Bu ne demek? 1 bölü 6 u üzeri 6. Ben nereye u demiştim? X küp artı x kare artı 1'e u demiştim.
X küp artı x kare artı 1'e u demiştim. Dolayısıyla son durumda bunu tekrar değiştiriyorum. 1 bölü 6 çarpı x küp artı x kare artı 1 üzeri 6. İntegralimin sonucu bu. Ve belirsiz integral olduğu için de en son c sabitini integralimin sonuna ekliyorum. Sonuç bu.